Merhaba. Bugün Balıkesir'deyiz. Ege yöresine ait bir salata yapıyoruz. Ne salatası mı? Kapari salatası. Haydi malzemelerimizi sayalım. Bir kase kaparimiz var. Kapariyi bilmeyenlere ben hemen kısaca anlatayım. Ege bölgesinde yetişir. Çok değerli bir bitkidir. Etlerin yanında, balıkların yanında garnitür olarak verilir. Bununla birlikte bir demet rokamız var. Haşlanmış mısırımız var, çok küçük. Bir kaşık tuzumuz var. Dört tane çeri domatesimiz var. Çeyrek limon sıkmak için limonumuz var. Üç parça cevizimiz var. Tulum peynirimiz var. Tercihen kırmızı yarım soğanımız var. Bunu isteğe bağlı olarak kullanabilirsiniz. Çeyrek bardak zeytinyağımız var. Her zaman olduğu gibi zeytinyağından vazgeçmiyoruz. Ve biraz tat versin diye nar ekşimiz var. Hadi şimdi başlayalım yapmaya. Ve salatamızı servis tabağına alıyoruz. Evet. Ege yöresine has kapari salatamız çok güzel oldu. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.